Arapçadaki isimlerin cinsiyeti gözünüzü mü korkutuyor? Hangisi eril, hangisi dişil diye düşünmek yorucu mu geliyor? Aslında çok basit bir sırrı var. Hadi gelin bu kısa anlatımda o cinsiyet şifresini birlikte kıralım.
Şimdi ekrana bir bakalım. İki kelime görüyorsunuz. Biri erkek öğretmen, diğeri kadın öğretmen. Yazılışları neredeyse tıpatıp aynı değil mi? Ama bakın o sondaki ufacık bir detay var ya, işte o minicik fark Arapçada her şeyin anahtarı. Bütün sır orada gizli. İşin en ilginç yanı ne biliyor musunuz? Arapçada sadece insanların değil, masanın, arabanın, kitabın yani nesnelerin bile bir cinsiyeti var. Peki ama bir kalemin eril, bir arabanın dişil olduğunu nereden bileceğiz? İşte bugünkü asıl sorumuz bu. Ve size bir sır vereyim, cevabı düşündüğünüzden çok ama çok daha kolay.
O zaman gelin işin en temelinden başlayalım. Eril isimler. Burası bizim başlangıç noktamız. Çünkü Arapçada bir kelimenin en sade, en çıplak hali yani varsayılan ayarı genellikle erildir.
Yani el-müzekker dediğimiz şey bir kelimenin hiçbir ek almamış en temel halidir. Mesela kalem kelimesi. Bakın sonunda hiçbir özel işaret, hiçbir ek yok. Dümdüz kalem. İşte bu eril. Bu kadar basit. Bunu kelimelerin fabrika ayarı gibi düşünebilirsiniz.
Pekala, varsayılan ayarı anladık. Şimdi gelelim işin en heyecanlı, en eğlenceli kısmına. Bir kelimeyi dişil yapan 3 tane çok net ipucu, 3 gizli şifre var. Bu 3 şifreyi bir kere öğrendiniz mi? Tamamdır. Kelimeleri görür görmez tanıyacaksınız, garanti veriyorum.
Ve işte karşınızda birinci ve en sık karşılaşacağınız şifre ta marbuta. Kelimenin sonuna eklenen şu yuvarlak T harfi. Bunu nerede görürseniz görün, bilin ki o kelime %99 dişildir. Mesela seyyare kelimesine bakın, yani araba. O sondaki T'yi gördünüz mü? İşte bu kadar.
Sırada ikinci şifremiz var. Elif maksura. Görünüşü biraz aldatıcı olabilir, sanki noktasız bir Y harfi gibi duruyor. Evet, bu ilki kadar sık karşımıza çıkmaz ama bir kere gördüğünüzde asla unutmazsınız. Mesela kübra kelimesi yani daha büyük anlamında, sondaki o harf var ya, işte o dişilliğin bir başka işareti.
Ve geldik son şifremize, elif memdude. Bu da çok belirgindir. Kelimenin sonuna gelen bir elif ve peşinden bir hemze. Bu ikiliyi gördüğünüzde de şüpheniz olmasın. Sahra kelimesini düşünün, yani çöl, işte sondaki o elif ve hemze kombinasyonu kelimenin dişil olduğunun kanıtı. Bütün sır bu üç şifrede gizli.
Tamam, teoriyi öğrendik. Şimdi bakalım pratikte ne kadar iyiyiz. Sizin için hızlı bir testim var. Ben kelimeyi göstereceğim. Siz de şifreleri arayacaksınız. Eril mi, dişil mi? Hazır mısınız? Başlayalım o zaman.
İlk kelimemiz geliyor, kitap. Dikkatlice bakın bakalım, o üç şifreden herhangi birini görüyor musunuz?
Hayır, değil mi? O zaman cevap ne? Tabii ki eril. Çünkü hiçbir dişil eki yok. Yani varsayılan halde, fabrika ayarında.
Sıradaki gelsin. Hakibe. Evet, cevap belli sanki. Gördünüz değil mi o sondaki şifreyi? Kesinlikle dişil. O T marbuta kendini hemen ele veriyor. Harikasınız.
Peki, buna ne diyorsunuz? Talip. Evet, yine şifre yok. O zaman bu da eril, gayet net. Temel formda hiçbir ek almamış.
Ve son kelimemiz hamra. Şöyle bir bakın sonuna. Evet, o ikiliyi gördünüz. Bu kelime tabii ki dişil. Üçüncü şifremiz olan Elif Memdude iş başında. Gördünüz mü? İşte bu kadar kolay.
Pekala, testi başarıyla geçtik. Artık eril ve dişili ayırt edebiliyoruz. Ama şimdi aklınıza şu soru gelebilir. İyi de bu neden bu kadar önemli? Arkadaşlar, bu bilgi sadece bir detay değil. Bu Arapçada doğru cümle kurmanın ta kendisi, anahtarı.
Şöyle düşünün, isimlerin cinsiyeti dil bilgisinin GPS'i gibidir. Size cümlenin geri kalanında nereye gideceğinizi söyler. Mesela güzel araba demek istiyorsunuz. Araba kelimesinin dişil olduğunu az önce gördük, değil mi? İşte o zaman güzel sıfatını da ona uydurmak zorundasınız. O da dişil olmak zorunda. Fiiller, zamirler, sıfatlar hepsi ismin cinsiyetine göre şekil alır. Bu GPS olmadan cümlede kaybolursunuz.
Kısacası asıl mesele şu, bu eril dişil olayına hakim olduğunuzda sadece kelime öğrenmiş olmuyorsunuz. Arapça düşünme sisteminin, dilin mantığının kapısını aralamış oluyorsunuz. Ve o kapı bir kere aralandı mı, inanın bana gerisi çorap söküğü gibi geliyor.
Evet, artık bir kelimeye baktığınızda onun cinsiyetini anında söyleyebilirsiniz. Harika bir adım attınız. Ama aklınızda bir soruyla sizi bırakayım. Madem araba kelimesi dişil, peki kırmızı araba demek istersek, kırmızı kelimesine ne olur? O da mı değişir? İşte bu soru Arapça öğrenme yolculuğunuzdaki bir sonraki heyecan verici maceranın başlangıcı.